Bosch Siemens yetkili servisinin elektrikten olduğu iddiası ile tüketici ürününe ücretli hizmet verme durumu. Bu iki kart birden Bosch buzdolabının elektronik kartı ve elektrik gidip geldiği için bu kartların zarar gördüğüne dair bir tahmin yürütülmüş. Soğutmuyor şikayeti ile yapılan kontrolde elektrikten kaynaklı sürekli gidip gelme sonrasında zarar görmüş olabileceği düşünülmektedir. Yani bir teknik servis ihtimaller üzerine elektrik dağıtım şirketine yönlendiriyor tüketiciyi. Bundan olabilir düşüncesiyle iki adet birden kart değiştiriyor. Elbette ki biz komisyon olarak bu kartları incelemek amacıyla istedik ve bütün kontrollerini yaptık. Şurada görmüş olduğunuz F1 pozisyonundaki 250 volt limitli sigorta dahil olmak üzere, şurada görmüş olduğunuz NTC yine dahil olmak üzere. Bakın şu iki gördüğünüz soket girişi faz nötr girişleri. Zaten buradan faz dağılımı şuradan sigorta üzerinden geliyor. Burada filtre bobininden geçiyor. Daha sonra da hemen arkasında bulunan şu gördüğünüz 4 adet diyot, yani köprü diyot aracılığı ile AC'den DC'ye dönüyor. Daha sonra da bulk kapasitöre geçiyor. Bakın bulk kapasitörün limiti kaçmış? 400 voltmuş. Yani aslında kartlarda elektrik kaynaklı hiçbir problem yok. Yine burada da dikkat ederseniz bakın K275 kodlu bir varistör görüyorsunuz. Bu 275 volt limitli bir varistör olduğu anlamına geliyor. Yine burada da zaten bu elektronik kartla da elektrik kaynaklı hiçbir deformasyon olmadığını görüyoruz. Yetkili servislerin bu yönde tuttuğu raporlar ile ilgili komisyon olarak mücadeleye devam ediyoruz.